Ohannes'ten bahsetti, balık tanrıdan.
Evet, balık tanrı.
Ee, bunun bir adı da Dagon. Ee, bu Dagon ya da Ohannes'in mitolojiye göre bu Babil tanrısı Baal'ın e, babası olduğu söyleniyor. Ve bu tanrı Baal'a inananların da bir cemiyet kurduğu, Babil Cemiyeti isimli bir cemiyet kurduğu söyleniyor. Şimdi bu Babil Cemiyeti enteresan bir şey yapıyor. O da şu. Şimdi Farah Hanım az önce dedi ki acaba ilk konsey miydi, konsül müydü bilmiyoruz ama diye bir ifade kullandınız yani İznik Konsülü ile ilgili. Tabii onların söylemleri öyle. Katoliklerin söylemleri öyle evet.
Yani evet.
Ama biz hani tarihin arka tarafına bakıyoruz ya. E, tarihin arka tarafına baktığımız zaman şunu görüyoruz. Milattan sonra otuz ikide ya da milattan sonra kırk, kırk ikide bir konsil var. Havariler Konsili. Ama tabii ki bu konsili Vatikan tanımıyor. Peki bizim konumuzla ne alakası var diyecek olursanız şöyle bir alakası var. Bu hani bugünkü tanıtımda da vardı ya, programın tan- tanıtımında Vatikan Babil Cemiyeti ilişkili mi diye. O noktadan baktığımızda bu Babil Cemiyeti'nin Aziz Paulus'la işbirliği yaptığı, Aziz Paulus'un da aslında bu Babil Cemiyeti'nden olduğu söyleniyor. Bunu da şuraya bağlıyoruz. Bu Havariler Konsili'ne Aziz Paulus'un kendi adamlarını yerleştirdiği ve bu konsülün kararlarının tanınmaması için elinden geleni yaptığı söyleniyor. Ve bu konsülde alınan kararlar da şu. E, bugünkü Katolikliğin yaptığı hiçbir şeyi bu Havariler Konsülü bir kere tanımıyor. Yani mesela bunlar diyorlar ki işte sünnet olmanıza gerek yok, ibadet etmenize gerek yok. Hani Kur'an-ı Kerim'de de anlatılan bir husus var. Eski ümmetlerin de ibadetlerinde zekat olduğu, namaz olduğuna yönelik. Hani bunlar kabul etmiyorlar ya. Orada bir karmaşa çıkmış o Havariler Konsili'nde ve bağlayacak olursak aslında bize anlatılan ne?
Tabii.
Havari Petrus'un Hazreti İsa'nın vekili olduğu değil mi? Havariler Konsülü'nde ise söylenen şey vekilin, yani Hazreti İsa'nın vekilinin Havari Thomas olduğu ve Havari, Havari Thomas'ın da yerine diğer havarilerden Sıddık Yakup'u bırakarak Hindistan'a gittiği söyleniyor.
Doğru.
Tüm bunlar gerçekse e, o zaman Babil Cemiyeti adlı cemiyet Vatikan'ı kurmuş oluyor ve bugünkü Katoliklik de masal olmuş oluyor.
Babil Kardeşliği Hazreti İsa'dan, Thomas'tan çok çok önce kurulmuş bir yapı.
Çok önce tabii. Çok önce neredeyse Hazreti İbrahim zamanına, Nemrut zamanına gidiyoruz.
Tabii. Yani dolayısıyla evet.
Şöyle bir ek yapayım buraya. Bu Nemrut zamanında Nemrut'un balıkçı İncil'i diyebileceğimiz ya da balık kitabı diyebileceğimiz bir kutsal kitap yazdığı ve o da tabii bu Dagon dininin baş rahibi. Zaten az önceki o gösterilen fotoğraflarda da onun temsili e, yanılmıyorsam. Ve o yazdığı kitabın da o işte İncil'lerin içine karıştığı ve bugünkü yapılan aslında Vatikan'da yapılan ritüellerin, ibadetlerin büyük çoğunluğunun aslında o balık dinine, balıkçı dinine